Kanalımıza hoş geldiniz. Başladık mı?
Bence başladık.
Biraz samimi olsun dedik, o yüzden eski düzenimize döndük.
Bu videoda dedik ki oturalım, koltukta oturalım, daha rahat takılalım.
Tabii yani şöyle bir o çayınızı da koyun, koymadıysanız. Neydi problemimiz?
Pandemide öğrenciyken veya yeni mezunken nasıl para kazanabiliriz?
Veya aynen veya ek gelir elde etmek istiyorsak oturduğumuz yerden nasıl para kazanırız?
Evde otururken. Hazır bol vaktiniz var, hazır sürekli evdeyiz. Bunu nasıl paraya çevirebiliriz aslında? Oturduk, sizin için bunları listeledik. Neler yapabilirsiniz? Nasıl para kazanabilirsiniz? Ee, çok değişik uygulamalar, kiminizin duyduğu, kiminizin duymadığı uygulamalar keşfettik aslında. Bazılarını biliyorduk, bazılarını biz de bu araştırma sürecinde, sürecinde bulduk. İlki ve bence en güzellerinden biri, sizde var olan bir yeteneği karşı tarafta bunu öğrenmek isteyen birine aktardığınız, öğrettiğiniz ve aynı zamanda karşıdaki insanın da farklı bir yeteneği size öğrettiği uygulama. Yani mesela siz atıyorum piyano çalmayı biliyorsunuz, resim yapabiliyorsunuz. Siz bu becerinizi karşı tarafta İspanyolca bilen biriyle paylaşıyorsunuz. O size İspanyolca öğretiyor, siz ona resim yapmayı öğretiyorsunuz.
Aynen.
Böyle iki tane uygulama var. Bir tanesi dil, dil öğrenimi öğretebildiğiniz. Bir tanesi de aslında bütün skill'lerinizi, bütün becerilerinizi paylaşabildiğiniz bir uygulama. Birincisi Skillshare.
Aynen.
Yani tüm skill'lerinizi paylaşabildiğiniz.
Hı hı.
Bir diğeri de iTalki diye bir uygulama.
Bu arada demeyin ki yok ben Almanca bilmiyorum, İngilizce bilmiyorum, öğretemem, Türkçe öğretirsiniz.
iTalki'de mesela benim bir arkadaşım var. Arkadaşım işte Türkçe hani native olduğu için bir tane Rus bir adama, Türkçe öğrenmek isteyen Rus bir adama Türkçe dersi verdi. Rusça adamdan da işte Rusça öğrendi veya başka bir hocadan da İngilizce öğrendi gibi gibi.
Güzel.
Böyle aslında sizin becerilerinizi birbirinize değiş tokuş yaptınız ve uygulamadan da bu şekilde para kazanabildiğiniz bir sistem. Bence çok yararlı. Dolarla da para kazanılıyor iTalki'de özellikle ve hepiniz Türkçe biliyorsunuz.
Dolarla mı kazanıyorlar bir de?
Evet. Ve hepiniz Türkçe biliyorsunuz. Çat pat İngilizce biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden böyle hani basic şekilde gerçekten hiç Türkçe bilmeyen birine Türkçe öğrenerek dolarla para kazanabilirsiniz. iTalki ve Skillshare unutmayın, aşağıya bırakıyoruz.
Aynen. Aşağıya bırakıyoruz zaten. O zaman ikinci para kazanma yöntemimize geçiyorum. Köpek gezdiriciliği.
Bu büyük ihtimal herkes tarafından biliniyordur ve çok keyifli.
Bu herkes tarafından biliniyor. Evet, çünkü böyle genelde filmlerde işte beş tane köpeği gezdirir, on tane köpeği gezdirir falan görürüz bunu. Bu artık Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladı. Ben de görüyorum bu arada, koşuya vesaire çıktığımda gerçekten insanlar böyle beş altı tane köpekle geziyorlar.
Pandemide insanlar dışarıya çıkamadıkları için özellikle de altmış beş yaş üstü ev, ha, evcil hayvanı olanlar, köpeği olanlar bunlara artık şu an çok daha fazla ihtiyaç duyuyor.
Ha, tabii ki aynen. Öğrenciler için müthiş bu arada. Çünkü öğrencilerin dersleri bittiğinde çıkıp bunu yapabilirler.
Veya Covid oluyor sahibi mesela köpeğin. Çıkamıyor yani, mümkün değil.
Aynen.
Ya da kronik hasta, çıkmaktan korkuyor falan. O yüzden bu pandemi de daha da arttı.
Ama diyeceksiniz ki ya kardeşim biz Türkiye'deyiz. Köpek gezdiriciliği falan nereden bulacağız diyeceksiniz. Bu noktada da şöyle bir web sitesi gördüm ben. DogGo.
Hı hı.
Araştırdık, bulduk sizin için. Doggo'ya kayıt oluyorsunuz. Sonrasında diyorsunuz ki ben köpek gezdirebilirim. Onlar da size çevrenizdeki köpeğini gezdirmek, gezdirtmek isteyenleri buluyorlar ve sizi birleştiriyorlar.
Üçüncü para kazanma yöntemimize geçiyoruz.
Gelsin.
O da aslında böyle en bilindik, en klişe aman bunu mu öneriyorsunuz dediğiniz bir şey ama aslında aklınıza getirmek istedik. Çünkü pandemiden sonra çok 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 daha fazla talep arttı.
Ve ciddi de para yapılan bir şey bu arada.
Evet, ciddi para, ciddi para çevirmenlik.
Ciddi yapılıyor.
Şimdi neden pandemiyle birlikte bu arttı? Çünkü inanılmaz derecede artık her şey dijitale kaydığı için artık dijital haber yapan siteler, işte dijital newsletter'lar çok arttı ve çoğu da global, aynen, çoğu da İngilizce veya başka dil biliyorsanız ne ala, çok daha fazla talep ediliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Tabii. Her şey globale kaydı çünkü. Her şey. Özellikle böyle Japoncadır, Korecedir, Çincedir müthiş gidiyor.
Gerçekten ve çok da iyi para kazandırıyor.
İnanılmaz kazanıyorlar bu arada.
Sadece şey olarak düşünmeyin, işte gazete çevirisi veya köşe yazısı veya başka bir şey olarak düşünmeyin. Dizilere altyazı çeviriler de yapabilirsiniz. Bir tık daha zor, bir tık daha böyle uğraştırıcı ama çok daha fazla para getiriyor. İlla ki bunun için bir sertifikaya veya işte İngiliz dili ve edebiyatı mezun olmaya vesaire gerek yok. İyi bir İngilizce seviyeniz varsa özellikle dijital ortamda çok iyi çeviriler yaparak çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Yani
Kesinlikle. O zaman ben dördüncüden devam ediyorum artık. Dördüncüsü affiliate marketing, yani satış ortaklığı.
<laughs> bir gülesim geldi. <laughs>
Şimdi güle, gülesim gelebilir çünkü hani bu Trendyol linkleri meselesi biraz uzamış durumda bence. Ben bunu yanlış bulmuyorum. Artık ekonomi biraz problemli. Biz de bu videoyu bu yüzden çekiyoruz zaten. Ve aslında affiliate linkte aslında affiliate linkte benim özellikle duyurduğum şeyler indirime yönelik oluyor mesela.
Para lazım.
Nasıl tişörtüm? Hemen linkini aşağıya bıraktım.
<laughs> Bu arada şu an direkt aklınıza canlandığını biliyorum.
Oradan.
Hani takipçimiz yok ki affiliate marketing yapalım vesaire gibi gibi. Yani bu aslında şu anki dönemde şikayet edilebilecek bir şey değil bence. Çünkü iyi content ürettiğiniz sürece eminim ki on K'nın üzerine takipçiye çok kısa sürede erişebiliyorsunuz. Bu e, sizin contentinizin kalitesine bağlı olduğunu düşünüyorum sadece. Hiçbir imkanınız yoksa bile hani çok şey yorumu geliyor bize, işte bizim öyle bir paramız yok ki biz gezemiyoruz, biz üst baş alamıyoruz falan. Yani sadece üst baş alıp göstermek değil buradaki olay. Yaratıcılığınızı gerçekten zorlayabilirsiniz. Bu yüzden bence bir cesaret edin. Eğer böyle bir isteğiniz ve hevesiniz varsa ben yapabileceğinize eminim. Artık birçok e-com sitesi, birçok e-ticaret sitesi gerçekten bütün influencerlara açık ve işbirliği yapmak istiyorlar.
Aynen öyle.
O yüzden ciddi bir ek gelir elde edebilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir sonraki yolumuzda e-book writing. Artık e-kitapları yazdıktan sonra yayınlayarak bu e-kitaplar üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca medium nokta com gibi sitelerden de yine yazdığınız yazıları belirli ölçülerde para kazanabiliyorsunuz bu yazılarda. Kafanıza göre herhangi bir şey yazsanız da sadece insanların ya bundan bilgi alması gerekecek ya bunu sevmesi gerekecek. Hani iki yolu var bu yazınızın okunmasının ve para kazanmanızın.
Aynen öyle.
Hazır içerik oluşturmaktan bahsederken Twitch'e geçelim. Ki bence içerik oluşturup gerçekten bunu hızlıca paraya dönüştürmenin en kolay yollarından biri Twitch.
Twitch'e geçelim. Tabii.
E, çünkü ürettiğiniz şey herhangi bir şey olabilir. Yani çömlek yapıyorsunuzdur, atıyorum tamamen, veya el işi bir şey yapıyorsunuzdur. Bunu gösterebilirsiniz. Bunun dersini çekip Twitch'te yayınlayabilirsiniz veya e, oradan yine canlı yayınla, donation'larla zaten e, genelde para toplanıyor. Burada siz canlı yayında bir şeyler yapabilirsiniz.
Aynen, yani burada sadece gamerlık gibi düşünmeyin bu işi. Twitch'ten para kazanan birçok insan neredeyse şu anda öyle hardcore oyun oynamıyor.
Ya video açıp izleyenler ve bu videoları yorumlayanlar, chatle muhabbet edenler bu sırada aynen onlar daha fazla kazanıyor.
Onlar daha fazla kazanıyor hatta. Çünkü oradaki aslında sizin muhabbetiniz, eğer biraz da girişken ve hani hoş sohbet bir insansanız gerçekten bunu paraya çevirebilirsiniz.
O zaman Twitch demişken kardeşi geliyor YouTube. Tabii ki bu Twitch'te yaptığınız tüm canlı yayınların, hatta yine canlı yayını ve e, ürettiğiniz videoları YouTube'da da paylaşabilirsiniz. YouTube'da bu arada para kazanmak için belirli bir sınır var. bin abone ve dört bin saat izlenmenizin olması gerekiyor. Bundan, bu sınırdan sonra para kazanmanız aktifleşiyor. Ee, yani öyle uçuk rakamlar yok. Yok yüz bin üzeri kazanıyormuş, yok on bin üzeri kazanıyormuş. bin abone bunun için yeterli. Ee, YouTube'da da yine hani Skillshare mantığına yaklaşıyoruz aslında. Ne yeteneğiniz varsa veya ne konuşmak istiyorsanız hepsinin harmanlanmış halini YouTube'da buluyoruz. Yani bir e-book yazmak yerine bunu bir söyleşide anlatmak, bir videoda anlatmak ve YouTube'a koymak aslında benzer şeyler.
Doğru. Yeter ki hevesiniz olsun, tekrar söylüyorum. Yeter ki biraz güçlü bir iletişiminiz olsun. Karşı tarafa bir şeyleri aktarabilin ve hani izleme keyfi yaratabilin.
Hazır bu şeyden de bahsetmişken işte sohbettir, YouTube'da paneldir veya bir şey anlatmadır derken podcastlere gelecektim aslında. Podcastlerde de bir şeyler anlatarak artık para kazanabiliyorsunuz. Anchor diye bir uygulama var ve Anchor üzerinden bunun yine ücretlendirilmesi yapılıyor. Plus podcastlere zaten reklam da alabiliyorsunuz. Yani markaların normalde sosyal medyaya verdiği reklamlar artık podcastlere de verilmeye başladı.
Plus Spotify'a yüklediğiniz podcastlerden de bir süre sonra para kazanabiliyorsunuz.
Evet. Bence keyifli iş.
Keyifli.
Açıyorsun kaydediciyi, konuşuyorsun.
Ya Hı hı.
Arkadaşın olabilir veya kendi kendine bile monolog bile yapabilirsin.
Evet. Ya aslında pandemide hani iletişimimiz azaldı diyoruz ama aslında bence iletişim biraz evrimleşti.
Evet.
Mesela pandemiden önce podcastler bu kadar revaçta değildi ve hatta çok çok az insan podcast dinliyordu bence. Bu son iki yılda, bir buçuk yılda inanılmaz bir podcast dinleme artışı oldu. Ben bunun sebebini de gerçekten pandemiye bağlıyorum. İnsanlar artık birbiriyle komünike edemedikleri için oturup böyle bir şeyler dinlemeye, bir şeyler izlemeye artık kendilerini verdiler.
Evet, kesinlikle.
O yüzden podcast gibi şeyler de çok fazla arttı açıkçası.
Diyerek bir maddemize daha geçiyorum. Web sitelerinin yapımı, tasarımı, geliştirmesi. Şimdi bu insanlar aslında freelance olarak çok fazla çalışıyorlar.
Hı hı.
Özellikle ajanslar, belirli şirketler gerçekten iş ilanlarında bu insanlar freelance olarak bakıyor. Çünkü adamın sürekli geliştirme yapmak istediği bir site yok.
Hı
Sadece bir kere tasarlatmak istediği bir site var mesela ve bunun için yüklü meblağlar ödemek istemiyor. Gerçekten böyle bir öğrenimi de cebinize koyarsanız, hazır pandemidesiniz, evde oturuyorsunuz.
Ya zaten siz yani şu kadarcık yazılım bilseniz öyle bir alır yürürsünüz ki arkadaşlar.
Çok o da zor bir şey değil gerçekten. Sen bir site yaptı bu arada.
Ya ben tabii hazır template'lerle bir site yaptım hani aracı bir şeyle ama gerçekten hani evet hani kontenti içine işlemek vesaire bir süre ve zaman alıyor ama öyle çok ciddi bir yetenek, bilgi falan gerektirmiyor arkadaşlar.
Site sitedir.
Bir site yaptım, hatta iki tane yaptım. Yapabilirsiniz. Yeter ki yine söylüyorum zamanınız ve hevesiniz olsun.
Evet, sıradaki yöntemimiz evde gerçekten kendiniz yaptığınız ürünleri internette satmak.
Ben Ege'ye sürekli şey diyorum. Ege ya diyorum bizim azıcık da takipçimiz var diyorum. Ve ya bu işin içindeyiz. Biz dijital pazarlama yapıyoruz. Acilen bir şey yapıp satmamız lazım falan.
Ne yapalım? Siz bir fikir verin ya.
Bir ara kil aldım eve. Bir arkadaşım var Selen. Belki takip ediyorsunuzdur. Siz işte çok güzel şeyler paylaşıyor. Seramik yapıyor. Bir heveslendim. Ege biliyor. Kil aldım eve. İşte setini aldım.
Duruyor kediler, set duruyor, kediler oynuyor.
Yapamadım. Beceremedim. Çünkü o kili böyle yoğuramadım.
Ama yani illaki bu olmak zorunda değil zaten.
<laughs> Seramik yapıp satacaktım. Hevesliydim buna.
Yani bir sürü şey yapabilir insanlar evde. İşte ne bileyim çantadır, takıdır, aynen dediğin gibi senin de daha farklı şeylerdir.
Tabii tabii. Takı, toka, mum çok yapan var.
Mum, aynen mum mesela çok yapılıyor kesinlikle, sabun.
İşte sabun, aynen doğru. İşte böyle değişik değişik resimler, tablolar yapıp satanlar var.
Derken ben de zamanında yaptığım bir işe geleceğim aslında. Özel ders.
Özel ders.
Yani e, özel ders muhabbeti biraz aslında trendi düştü diyebiliriz. Çünkü hani yüz yüze yaptığın bir özel dersle internetten görüntülü yaptığın özel ders olayı bir değil.
Ama mecbursun.
Fakat burada ne devreye girdi? Artık rehberlik öğretmenlerine dönüştü özel ders öğretmenleri. Yani sen, ben sadece matematikten özel ders vermiyorum. Öğrencinin ödevlerini takip ediyorum. İşte kaynak aldırıyorum. Soru veriyorum. Tüm ödevlerini takip ediyorum. Böyle işler de var. Bunları yine Armut'tan vererek veya işte özel ders nokta com, işte özel ders ilanları gibi siteler var. Buradan bu ilanları vererek siz de kendinize bir öğrenci bularak başlayabilirsiniz. İnternetten biraz araştırmayla, biraz okuyarak çocuğa nasıl yaklaşılır, işte derslerine nasıl yardımcı olabilirim gibi zaman ayırmanız gerekiyor.
Yani mesela iyi bir lisede okuyorsanız veya kuvvetli bir matematiğiniz varsa siz zaten ortaokul matematik seviyesinde ders verebilirsiniz. Ve daha ucuz yolu vereceğiniz için normal bir öğretmene göre e, bazı veliler de bunu tercih ediyor maddi durumuna göre. Ki bence siz öğrenciyken öğrencinin dilinden çok daha iyi anlayabildiğiniz için bence iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bir öğrencinin bir öğrenciye ders vermesini.
Evet, bence de.
Ege'nin de genelde öğrenciler ondan çok memnundu. Bir üç dört yıl önce sen ders veriyordun.
Hı hı.
Bayağı geride kaldı o zamanlar ama o zaman bir Ege özel ders nokta com'a üye olmuştu. Hala mail geliyor Gmail'e.
Hala, hala geliyor.
Her gün ama arkadaşlar bakın. Her gün bir ders isteği düşüyor Ege'nin Gmail'e. <laughs> Neyse dostlar, böyle videoları seviyorsanız lütfen yorumlara bırakın.
Ee, ve bu tarz başka nasıl videolar çekmemizi istediğinizi de yorumlara bırakın.
Onları da bekliyoruz.
Şunu yapacağız, evden nasıl çalışıyoruz, evden nasıl okuyoruz, evde nasıl verimli çalışabilirsiniz veya işte e, home office çalışmak gibi gibi aslında o tarz içerikler olacak. Onlar biraz daha vlog tadında olacak. Eğer öyle içerikleri daha çok istiyorsanız bunları da lütfen yorumlarda belirtin.
Şimdi arkadaşlar sözün özü, bu videoyu beğenen bir iş buluyor.
<laughs>
Bu videoyu beğenip yorum yapan iki iş buluyor. Bu videoyu beğenip yorum yapıp eşine, çocuğuna, çoluğuna tavsiye eden beş iş buluyor.
Beş iş. <laughs>
Haydi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.